Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için Yalı Çapkını dizisinden, dizi oyuncularının özel paylaşımlarından, yepyeni görüntülerinden, sette olan kamera arkası paylaşımlarından, en son bölümden olan en yeni karelerden, fotoğraflardan kanalımda paylaşıyorum. Paylaşımlardan memnun kaldıysanız kanala abone olmayı unutmayın. Videoları beğenmeyi, yorum yapmayı, bildirimleri açık tutmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkürler. Hoşça kalın.